Evet arkadaşlar, bugün size Facebook'ta sizi kimin takip ettiğini nasıl öğreneceğinizi göstereceğim. Yani bu konu hakkında çeşitli söylentiler var da sizi en çok kimin takip ettiğini değil de sizin son zamanlarda kimin takip ettiğini aslında gösterdiğine ben inanıyorum. Şimdi Facebook'unuzu normal bir şekilde açıyorsunuz ve boş bir yere gelip sağa tıklıyorsunuz. Ondan sonra benim Almanca olduğu için şurada şöyle gösteriyor ama sizde sayfa kaynağını görüntüle diye yazar. Oraya basıyorsunuz. Bu bilgisayarınızın hızına göre biraz daha zaman alabilir. Yani hızlı bilgisayarınız varsa daha çabuk açılabilir. Evet. Ondan sonra buraya geldikten sonra bende STRL G ve F diye olacak. Sizde CTRL ve F vardır tahminim. İlk şöyle basıyorsunuz CTRL ve F'ye. Hemen kenarda şöyle bir yer açılır. Normalde bunu ben kendim yazdım. Görüyorsunuz. Bunu sizin buraya yazmanız lazım. Ben bunu zaten başlıkta da paylaşacağım. Initial Chat Friend List diye geçiyor. Bunu bu boşluğa yazmanız gerekiyor. Yazdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi burada turuncu bir kutucuk geldi. Bu kutucuktan sonra görmüş olduğunuz numaralar, bu numaralar sizi takip edenler arkadaşlar. Bu numaralar. Buradan istediğiniz herhangi bir tanesini, mesela en son takip edene bakalım. Ben de şurada gördüğünüz gibi bu numarayı şöyle kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kopyalıyorsunuz. Ondan sonra Facebook'unuza gelip Facebook'unuzun şöyle olması gerekiyor. Ondan sonra bunu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar, bu numarayı. Bu numaralar aslında sizi takip eden arkadaşınız veya arkadaşınız olmayabilir. İnsanın ID numarası gibi bir şeydir. Ondan sonra Enter'a basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela beni bu bayan takip etmiş veya arkadaşım zaten bu şekilde ortaya çıkıyor. Ondan sonra mesela değiştirmek istediğinizde yeniden şuraya kadar siliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kalıyor. Ondan sonra geri gelip buradan herhangi bir numaraya bakıp mesela şu numarayı alalım.
Sizi kimin takip ettiğini görebilirsiniz. Yani bunu 500 kere yapabilirsiniz. Yine o numarayı oraya kopyaladık. Basıyoruz. Mesela başka bir insan burada çıktı. Yani bunu bu şekilde görebilirsiniz. Dediğim gibi bu sizi en çok ziyaret edeni göstermeyebilir. Sadece son zamanlarda sizi ziyaret edeni, mesela dün akşam veya evveli gün öğlen gibi kimin ziyaret ettiğini göstermiş olabilir arkadaşlar. Evet, hepsi bu kadar. İyi günler.